Bu TikTok'ları izlerken kendinizi tarif edemeyeceğiniz garip hisler yaşarken bulacaksınız. Videoya geçmeden önce kanala abone olmayı unutmayın. Noodle, çikolata ve süt birleşirse nasıl bir tat olabilir düşüneyim. Şimdi sütle noodle'ın pişmesi bilmiyorum, olabilir ama hani noodle'la çikolatanın ne alakası var ya? Eğer evinizde mikrodalga fırın kullanıyorsanız sakın orada yumurta haşlamayın. Yumurtalar patlıyor. Bir yumurta nasıl patlayabilir ya? Bakın bıçağı sürdüğü an patlıyor. Yumurtanın içinde ne oluyor acaba? Hava falan mı sıkışıyor? Bir yumurtanın bomba gibi patlaması karşısında çok garip hisler yaşıyorum şu an. Sandviçlerinizi yanınızda taşıyabileceğiniz bir yelek yapmışlar. Bir de e, susadığınız zaman suyunuzu yanınızda taşıyabileceğiniz ayak aromalı su yapmışlar. Sandviçlerini koy burana, oh yelek gibi giy git. Ondan sonra susadıysan da ayak aromalı suyunu aşağıdan al iç. Bir de ayakkabının topuğunu da böyle kavanoz yapmışlar, orada da turşu var. Ne diyeceğimi bilmiyorum yani, duygularımı tarif edemiyorum. Video leveli gittikçe yükseliyor bakın. Sandviç yeleği, ondan sonra ayak ve çorap aromalı su, en sonuncusu da topukta turşu.
Ne diyeyim ki yani?
Kruvasanını böyle mi seversin yoksa böyle mi? Abi kruvasanın dışını niye öyle sıyırdınız ya? En güzel yeri dışıydı. Ve ayrıca o dışı olmadan hiç çekici görünmüyor. Ben kruvasan çok severim ama dışsız verseler mesela yemem. Herkesin kesinlikle yemek yapamayan bir tanıdığı vardır. Bu videoyu o tanıdığınıza gönderin. Bacon yapmış. Bacon herhalde pastırma et gibi bir şey. Yapmış mısın yoksa ne bileyim kömür mü icat ettin fırında, ben onu anlamadım. Bir de getirip gösteriyor yani. <laughs> Yapabilmiş gibi, şuna baksana. Bunu yersen net hastasın yani. Sirkenin içine batır. Ben öyle yapıyorum. Ay, sirkenin içine batırılmış cips. Hem yumuşamış sirkeye batırdığın için hem de bol sirkeli. Sirkeyi ben sevmiyorum. Yani evet yararlı, bayağı yararlı. Sadece salatalarda falan severim. Öyle şeyler yapmayın ya. Cipsi sirkeye batırmak ne? Yeni McDonald's'larda görmüşsünüzdür belki, şöyle ekranlardan artık sipariş veriyorsunuz. O ekranı yukarı kaydırınca orada bilgisayar varmış ve bunu kapatabiliyorsun. Denemeyeceğim, muhtemelen benden sonraki insan sipariş veremeyecek. Güzel bir yemek. Oo, mis gibi, afiyet olsun. <laughs> Bu nedir ya? Abi. <laughs>
Ya böyle bir şey olabilir mi ya?
Yemekte bile ellerinizi birbirinden ayırmak istemiyorsanız, yani el ele tutuşuyor gibi olmak istiyorsanız böyle de yapmayın ya.
Kardeşim ya.
İçim gıcıklandı, ayakları böyle birbirine kenetlemişler.
Aynen öyle.
Kedi kumu mu bu? Aa, abla ne yaptın ya? O gerçek değil değil mi? O gerçek değil. Kedi bile nasıl kaçtı yani? Kedi sana baktı şöyle, dedi ki benden daha fenaları var, ben gidiyorum dedi. Ama meğerse evet o gerçek değilmiş. Yani abla gerçek olsaydı herhalde bu videoyu çekmezdin. Çikolataları da kedi dışkısı gibi yapıyorlar. Yani görüntü hoş değil. Eminim ki tadı güzeldir. Çünkü çikolata var, kek var, ne bileyim dondurmamsı bir şeyler var. Ama hani görüntü offside. Şunun dünyanın en güzel tatlısı olduğunu bilsem bile yerken bir gerilirim. Çünkü kedi kumu yani o aparat bile var ya. Hiç güzel görünmüyor. Çileği nasıl yiyorsunuz? Önce onu bir yorumlara yazın. Yani şekere bandıran var, ne bileyim krem şantiyle falan yiyen var. Bu adam üzerine ekşi maya sıkıyor, ondan sonra biraz da şeker katıp öyle yiyor. Abi şimdi çilekle mayanın ne alakası var ya? Sen çilek yemiyorsun ki, sen Şekerli maya gibi bir şey yiyor yani. Sen çilek sevmiyorsun. Çileği seviyor olsaydın çileği sade yerdin. Ben çileği sade yerim. Lavabo et yerken beni izleyin. Hayır ya, o sıcak su akarken oradan pişmiyor. Hayır. Üstüne de gitti bir kalıp tereyağı koydu. Abi o öyle yenmez. Damarların tıkandı şu an. Midende, bağırsaklarında da bir sürü parazitler var şu an. Çünkü et hiç pişmemiş ve bir kilo tereyağı yiyorsun şu an ya. Gerçekten sana karşı ne hissedeceğimi bilmiyorum. Ve yanaklarında kırmızı kırmızı olmuş ya. Afiyet olsun. Hamster'ın kendi çocuğunu yiyor. Nasıl ya? Hamsterlar kendi çocuğunu mu yiyor? Buna inanamam. Buna inanmak istemiyorum şu an. Aldı belki götürüyor ya. Belki başka yere taşıyordur. Yemiyordur ya. Bunu araştırmam lazım.
A few minutes later.
Normalden biraz daha fazla yemek yiyerek hızlandıysa bir hamsterın kendi bebeğini öldürdüğünü ve yediğini görmek özellikle şaşırtıcı olabilir. Ancak bunun nedeni yiyecek eksikliği olabilirken bir hamsterın bebekleri yemesi başka birkaç nedeni de vardı. <laughs> Patates Kızartması Severler Derneği'ni şu an kuruyorum. Katılmak için videoya like atmanız yeterli. Bayılırım patates kızartmasına ama üzerine abla biraz daha yağ ekliyor. Hatta bayağı bir yağ ekliyor. Bir de üstüne bir kilo tuz atıyor. Ondan sonra onu çorba niyetine yiyor abla. <coughs> Kusacağım şimdi ya senin yüzünden. Bol yağlı, bol tuzlu kızarmış patates. Bol yağlı derken hani çorba gibi bol yağlı. Abla senin patatesi kızartmana gerek yok ki. Sen yağı koy tabağın içine, ondan sonra tuzunu dök, çorba gibi iç. Bu fotoğraf hakkında benim hiçbir açıklamam yok. Yani söyleyebileceğim hiçbir kelime yok. Sadece fotoğrafa bakıyorum ve geçiyorum. Ketçapları küçük küçük kaplara koyuyorlar ya. Neden? Çünkü yani çok fazla yenmez ketçap. Çok fazlası bayar ama demek ki bu insana baymıyor. Abi üç tane patates için bu kadar ketçabı ne yapacaksın ya? Bir insan bu kadar fazla ketçap seviyor olamaz. Ben de seviyorum da bu kadar fazla sevmiyorum. Ayrıca ben sarımsaklı mayonezciyim.
Ayrıca ben sarımsaklı mayonez.
Mikrodalga pirinç pizza. Ne oluyor ya? Ay abi şu an senin duygularını anlayabiliyorum. Çok kötü bir yemek görüyorum şu an. Pilav var, üzerine ketçap, üzerine cheddar peyniri, üzerine biraz peynir, biraz da ananas. Ben gerçekten ne hissedeceğimi bilmiyorum ya. Bu pizza değil bu arada. Bu bildiğin pilav. Böcekleri öpmek için dudak yapmış adam ya. Bir sürü böceği öpüyor. Neden? Abi böyle bir şeye neden ihtiyaç duydun ya? <laughs> Bunu neden yaptın? O kadar fazla boş vaktin var mıydı? Gitmiş orada oyuncak bebeğin ağzına alıyor. Sonra kalemin içindeki yayları çıkarıyor. O yayın ucuna o bebeğin ağzını yapıştırıyor. Ve bununla uğraşıyor gerçekten. Neden? Böcekleri öpecekmiş. Yani ne hissedeceğimi bilmiyorum. Sonra emzik, emziğin ucuna onu yapıştırıyorsun. Bir de gitmiş kendine marka çıkartmış. <laughs> Abi umarım çok satarsın bundan ya. Bunun satılacağına emin misin? Mikrolip falan filan. Sonu gerçekten saçma yerlere gidiyor bunun ya. Öpebileceğiniz böcekleri bile göstermiş. Bunu da öpersin, bunu da öpersin. Kokoroç, hamam böceği kesinlikle öperim zaten. Sizde bu olsaydı hangi böceği öpmek isterdiniz? Ben istemezdim yani. Böcekleri öpmek istemiyorum. Muzun üstüne yumurta.
Hmm, yani garip bir tat olabilir. Çok emin değil. Limonun üstüne yumurta. Bunları pişirecek miyiz ya? E Oreo'lu yumurta. Şu an video gerçekten gitgide kötüleşiyor. Limonlu yumurta mı olur ya? Bir kilo limon var orada. Asya'da büyük beden satan dükkanların ismi B B Fat. Bunlar nasıl isimler ya? Fat Girls, şişman kızlar falan. Fe, şişman şişman. Kalori seviyorum. Momo. Abi biraz ayıp olmuyor mu yani <laughs> sizce de ya? Fat Cat, şişman kedi falan. Sizce de biraz yani isimler sıkıntılı değil mi? Büyük beden kıyafet satan bir dükkan neden ismini Mö Mö koyar? Ayıp ya. Tell lockdown. Ee, ziyafet mi var? Orada ütü gördüm. Burada saç maşa görüyorum şu an. Abi kettle'ın içerisinde patates haşlıyor. E soğanları kesiyorsunuz. Bu arada abinin üstündeki kıyafete hiç dikkat etmiyorum <laughs> şu an. Pringles kutusunu kesiyor. Oradan, ha, onun içinde mi pişireceksin? Abi sen otelde niye yemek pişiriyorsun ki? Dışarıdan söylesene. Ya da ne bileyim bir ocak falan da mı yok yani? Maşayla da onu pişirdi. Adam maşayla yemek pişirdi ya. Maşa ne kadar şaşırmıştır biliyor musunuz? Benim saçın üstünde olmam lazımdı. Ne ara yemeğin içine girdim diye. Eti de ütünün üstünde pişiriyor. Gerçekten şu an ne diyebilirim ki abi, yani imkansızlıklar dahilinde gerçekten güzel bir yemek <laughs> hazırladın. Afiyet olsun. Yine oldu. Ne oldu? Domates çorbası mıydı o? Tamam, ne güzel domates çorbası. Oh, üstüne biraz da kaşar. Nasıl ya? Şu an beynim eridi benim. Nasıl oraya geldi bu konu? Ben onun pasta olduğuna dair hiçbir şey görmedim. Gayet normal tabak. Bak ne kadar güzel, üstünde maydanozu falan var. Pasta çıktı. Gerçekten şu an güvenim bitti benim. Hiçbir şey hissetmiyorum. Evet gençler, bir videomuzun daha sonuna geldik. İzlerken garip hislere kapılacağınız TikTok'lara baktık. Umarım garip hislere kapılmışsınızdır. Video izlerken eğlendiyseniz aşağıdaki abone ol tuşundan beleş bir şekilde ailemize katılmayı ve onun yanında bir tane like tuşu var ya, onu paramparça etmeyi unutmayın. Bu kanallara da hepinizi bekliyoruz. Hemen şimdi şu videoları izleyebilirsiniz. Ben kaçtım. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.